Her mevsimi ömre şifa.
Oğluşum.
Simbaş Kızılgül.
Annem.
Şifası yüzyılların mirası, daveti ömür boyu.
Türkiye'de tek, emsalsiz. Aracınızı değerinde satmak için kırk takla atmayın. Girin arabam nokta com'a, Twingsat ile arabanızı değerinde satın alalım, paranızı Twing hesabınıza yatıralım.
Ee, elime mi çıkmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun?
Bu cuma BİM'de Dijitsu sanayi tipi vantilatör iki yüz yirmi dokuz lira.
Ne yapmak istiyorsun oğlum?
bir nokta üç litre ömür boyu garantili Stanley termos iki yüz doksan dokuz lira. Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu cuma BİM'de.
Ee,
Tatil yolculuğuna çıkmadan iki dakikada havalı birkaç story paylaşabilir ya da zorunlu trafik sigortasını Sigortam nokta net'ten yaptırabilirsin.
elime gelmek istiyorsun. Elime gelmek istiyorsun.
E önceliğini sen belirle.
Seni şapşal seni ya.
Kazancım net, sigortam net.
Ha, seveyim.
Alışveriş listelerine bir numaradan giren büyük yenilik Cimri Market'te. Alışveriş listeniz hazırsa ben de hazırım. Alışveriş listenizi market market karşılaştırır, en uygun fiyatlısı neredeyse saniyesinde karşınıza çıkarırım.
Tam bir şapşal.